Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, aslında ben part iki çekeceğim. En son evimi yapıyorduk. İkinci katını yapacağız arkadaşlar. Aslında ben bu kızımın odasını yaptım. Burasını boş geçelim. Zaten önceden yapmıştım ben. Ee, kızım ondan sonra burayı süsleyeceğiz. Burayı. Ondan sonra burayı da yaptım. Burayı da biraz süsleyeceğiz. Çiçeklerle falan. Ondan sonra yatak odasını yapacağız. O zaman hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Ama ilk öncelikle şöyle yapacağım. Boyunlar yatakta kalsın. Bunlar değerli oldu. Ama değerli değil ama olsun olsun. Biz gene koyalım. Bu kıyafetleri de koyalım. Bunları da koyalım. Buraya her e, şey gerekli olan her şeyi koyuyorum. Yani lazım olan bütün her şey bunun için. Şimdi geri kalanların hepsi çöp arkadaşlar. Şöyle. Şimdi ise arkadaşlar aslında ben yatak odasını öyle çok planlamadım. Nasıl yapacağımı bilmiyorum ya. Nasıl yapabilirim ki? Aklımda bu yatak odasını aklımda kurmadım. Keşke kursaymışım. Şimdi ne yapabilirim ki arkadaşlar? Bir şey yapmam lazım. Ne yapsam? Şimdi ortaya yatağımızı koyuyoruz arkadaşlar.
Hı. Dolduktan sonra yatağımızı koyuyoruz. Ondan sonra koyuyoruz. Arkadaşlar ben bu yatak odasını sonra e, değiştireceğim. Çünkü hiç içime sinmeyeceğini biliyorum. Diğerlerini kafamda hepsini kurmuşum da. Bunu kurmadım. Kafamda. Ee, ondan sonra dolap koyuyoruz ya da yok. Ondan sonra dolap koyuyoruz. Ondan sonra buraya bebeğin alanını yapıyoruz. Aslında bebeğin alanını nasıl yapabilirim ki? Şey nerede? Hmm. Arkadaşlar nasıl yapsam bulamadım bir türlü. Nasıl yapabilirim ki? Aslında önceki yatak odamı yapabilirim. Ben hemen telefondan onun fotoğrafına bakayım. Nasıl yapmışım? Hmm.
Nerede? Bulmaya çalışıyorum. Çok fotoğraf var telefonumda. Tüm aslında arkadaşlar buldum ama o da çok sade. Neyse atalım şunların hepsini çöpe. Deneyelim yapmayı. Aslında kenarda neden olmuyor ki hiç? Biraz da kenarda deneyelim. Ya da şuradaki kenarımı denesek. Buradaki kenarda. Bunu böyle koysak. Şöyle. Ondan sonra şu çekmeceyi koysak ama şu anda o çekmeceyi koyamayacağım için farklı bir çekmece koyacağım. Ondan ya da yok ya, çekmeceyi koymayacağım. Şunu koyacağım. Böyle daha şık duruyor. Ondan sonrasında arkadaşlar bu kediliği koysam, şöyle yapsam, bunu yana çeksem de bir e, arkasına çift koysam şu şekilde. Aa, olabilir aslında, güzel de oldu. Oldu gibi. Oldu mu? Bence oldu, güzel. Şuraya kedi tırmalama şeyi koysam. Ondan sonra ne koyabilirim başka? Yatağın şurasına mesela. Şurasına böyle bu. Ondan sonra çıkma. Şu. Hı, tamam. Güzel oluyor. Ondan sonra burasına böyle bir şey.
Ondan sonra şimdi kafam tam yerine oturmaya başladı. Daha iyi yapıyorum diyebiliyorum. İnşallah da öyledir. Tam ayarlayamadım. Da neyse. Şuraya şöyle gardırop koysam. Burası boş kalıyor. Ne koyabilirim ki oraya? O da büyük. Hmm, mesela bunu koyabilirim. Bu şekilde olabilir. Hmm, evet güzel oldu. Bu şekilde ben beğendim bu şekilde olması. Şimdi buraya şöyle bir şey yapacağız. Şöyle. Şöyle sanki uzatıl, uzatılmış gibi. Uzun halıymış gibi dursun. Ya ama gerçekten öyle değil. Bir de şuraya. Tamamdır. Bence güzel oldu. Ama e, sıkıntı şuradaki. Şu şey lambalardan ekleyelim bir tane. Bunu ekleyelim ki. Şu en baştakini ekleyelim. Nerede? Bunu ekleyelim. Ondan sonra şuraya şuna çiçek ekleyelim. Bunu ekleyelim mesela. Hmm, güzel oldu.
Üf, hiç konuşmuyorum arkadaşlar ama şu an kafamda biraz daha kurmaya çalışıyorum. Güzel oluyor mu bu arada arkadaşlar? Yorumlara yazın. Aslında siz bunu... Neyse siz yorumlara yazın, ona göre ben sonradan düzeltirim. <clears throat> Bir tane daha şuradan çiçek çıkartayım. Şunun yerine şu şekilde. Tamamdır. Bence oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. Ama şimdi ise şey yapacağız. Aa, aslında şey yapabilirim. Şu çiçeğimi hiç kullanmıyorum. Şu şekilde. Şey bulursam göstereceğim. Heh. Hı. Bunu daha tatlı oldu. Ondan sonra şey yapsam. Alıp şöyle buraya koysam. Olur mu ki ya? Bir kafamda kurayım bir dakika. Onu öyle koyduk. Onu da öyle koyduk. Hmm. Olmaz gibi de olur gibi de. İkisi arasında kararsız kaldım. Hmm, buraya koymak yerine şuraya koyabilirim daha. Güzel olabilir. Mesela bu çiçeği. Sonra çıkma bu çiçeği de alayım. Sonrası için. Hmm, şunun yanına şu çiçek. Sonra da bu. Çok güzel oldu bence. Onun yerine şunu şöyle. Alçak çiçekler daha iyi olabilir. Tamamdır. Ben çok beğendim arkadaşlar. Şuraya şöyle bir çizim eklemek istiyorum. Aa, patisleri olmazsa olmaz. En sevdiğim.
Şimdi ise arkadaşlar bunun süslemesini yapacağız sadece buranın. Şu yok bu arada arkadaşlar. Ne bu, bu ay yanlış. Şimdi ise buraları halledeceğim. Şimdi tokaları oraya. Şunu şuraya koymak istiyorum ben. Tamamdır. Bunları ne yapabilirim? Şurada dursun. Oraya koyayım. Tamamdır, o da halledildi. Kıyafetler. Al, alamadım bir tane kıyafeti. Neyse onu sonra da hallederiz. O çok da sıkıntı değil. Bunu buraya. Tamamdır. Bunu çöpe atalım. İşte geçemiyorum. Yarım saattir geçemedim. Burayı süslemeyi unutmuşum. Sıra burada.
Arkadaşlar e, oyundan atarsa bütün yaptıklarım gider, o yüzden oyundan çıkıp geri gireceğim.
Toca Boca.
Ay. Tamamdır arkadaşlar, geldik. Burası bence bana göre çok estetik oldu. Ben burayı değiştirmeyeceğim. <clears throat> Böyle arkadaşlar hiç konuşmuyorum ama sorun yoktur inşallah. Çünkü ben burayı yaptığım için.
Hmm, ondan sonra sarmaşıklardan koyalım. Ondan sonra arkadaşlar evet arkadaşlar evim bitti. Ama ben şey yapacağım şunlara. Hmm, şöyle dur, şunu çıkart şuraya asacağım. Şuraya resimlerimi burada da. Zaten öyle çok da gözükmüyor. Olsun. Şunu da atalım çöpe. Aslında bunu da hop. Tamamdır. Ee, son kez bir şey daha ekleyeceğim.
Hı, okey, çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sonlarına doğru geliyoruz diyecektim ama başka yer ha, başka yer kaldı. Özür dilerim. Unuttum. Ha, bir yer daha vardı yukarıda. Güzel ama ne ya. Aşağısını sizinle birlikte yapmıştık. Burası kalmıştı. Burasını da.
Aa, arkadaşlar ben de çok sessiz kaldım. Onun için video çektiğimi özür dilerim. Arkadaşlar çiçeği az önce bulamadım. Özür dilerim bu arada, sessiz çok kalmış. Hmm. Tamamdır arkadaşlar. Aa, ben buraya şey dizi koymamışım. Bu şekilde koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Ben çok beğendim. Ben çok güzel oldu. Ay, çok güzel. Evim çok güzel oldu. Şu ortaya masa mı koysam arkadaşlar? Şuradan. Evet arkadaşlar, ben bu evi düzenleyip gelirim. Evet arkadaşlar, videomuzu ay kanal ay ne diyemedim. Kanalıma ve e, videoma ve kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye. Sizi çok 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 seviyorum. Bay bay.